Efsane bir araç. Vallahi çok seviyorum yani. Muhakkak alın oğlum. Yani görürseniz muhtemelen yani kara borsanın dibi olur. Yani o fiyatları alabilir misiniz bilmiyorum yani. Şöyle arabanın şöyle bir özelliği var. Biz bunu yirmi dörde aldık moruk. yirmi dört frank şu anda bizde reyonda bunlar. Arabanın içindeki araba bildiğin R L C moruk. Yani e, birazdan Honda ile kıyaslayayım, R L C Honda ile. Şuna bakar mısın Mike? Bildiğin R L C. Hatta şöyle bir R L C'yi de bu geçen aylarda yapıp vermiş olabilir. Şu detaylara bakar mısın ya? Ee, var yavrum Azam. Ee, ama burada en az sekiz K. Net moruk. Bulma ihtimaliniz bence yok bile. Bak bizim reyonlara bir kutu geldi moruk. Ee, reyona çıktığı gibi ya ben aptal gibi bir kutu önümde açıldı, tamam mı? De, adama kızdım. Önümden şeyi Chase arabayı aldı götürdü reyonda personel. Adama kızdım. Ferrari var al istersen falan dedi. İstemem ya Ferrari dedim. Elimin altıyla attım. Sonra gittim başka mağazadan neyse dedim ya buradan bir tane alayım. Orada da iki tane vardı. Almadım. Acayip pişmanım bak. Şu anda bir daha geldi. Anında bir tane de kapalı saklamak için aldım. Yok yani. Yok satıyor moruk. Şuna bakar mısın? R L C tadında yani böyle bir araç yok moruk. İkinci aracı.